Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Clash of Clans'ın yeni serverının e, hilesini, açığını göstereceğim. Bağış yapıyorsunuz taşla. Hemen oyundan çıkıp görev yöneticisinden oyunu silip tekrar giriyorsunuz. Ve böylelikle taşımız şey oluyor. Bir dakika. Bir ta biraz taş bulalım. Böyle. Bir dakika. <clears throat> Bundan çıkma taş bulabilirsek şansımıza. Dört tane taş çıktı. Şimdi mesela e, bakalım. Şu Falcon hiçbir şey atmıyorsunuz ki yazıyor. İki tane var değil mi? İki tane bağışı var. Hemen bağış yaptım. Dört tane taşımız var. Dikkatli bakın. Pardon. Basıp hemen oyundan çıkıp görev yöneticisinden silip hemen tekrar giriyoruz. İki bağış yapılmıştı. Dört tane de taşımız vardı değil mi? Bakın şimdi. Bakın dört taşımız duruyor. Ve bakalım. Falcon hiçbir şey yapmıyorsunuz ki. iki değil mi arkadaşlar? üç olmuş. Mesela bir tane daha göstereyim. Şunu biraz şu tarafa çekelim. Falcon'a bağış yap diyoruz. Hemen bağış yap deyip dört tane, dikkatli bakın. Bir tane şundan yap deyip hemen kapatıp görev yöneticisinden silip hemen tekrar giriyoruz. Şimdi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi taşımız dört. Bu sefer de şeyi bağışı üçtü değil mi? Bir bakalım.
Falcon. Hiçbir şey atmıyorsunuz ki. dört olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böylelikle bağış yapıp level kasabilirsiniz. Ben buna level hilesi mi diyeyim, bağış hilesi mi diyeyim bilmiyorum. Abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı. Lütfen abone olmayı unutmayın.